İyi geceler diliyorum. Yeni bir canlı yayıyla karşınızdayım. Evet, Galatasaray Ali Sami Yen'de taraftarına güzel bir veda etti. Ee, öyle söyleyelim. Çünkü eminim ki kırk beş bin kişi maçtan oldukça keyif aldılar. Adana Demirspor'u e, kazandı. Galatasaray üç gol attı e, ve tabii ki üç ikilik galibiyette Gomis'in attığı e, gol, sayılmayan gol de çok şıktı aslında offside nedeniyle ama e, Kerem'in akıl dolu pası, güzel kafası. Yani maçta baktığınızda tabii ki beraber bitebilirdi. Adana Demirspor da e, güzel fırsatlar yakaladı ama ben oyundan keyif aldım. Biraz da bunu sezon sonu rehavetine bağlıyorum. Her iki takımın da e, artık ligde bir hani amacının kalmayışı, işte sıralamalarda sadece üst sıralarda yer bulma e, şansını elde etmek istemeleri bu maç e, bu maçı biraz daha zevkli hale getirdi. Ee, özellikle iki takımın da savunma anlamında ciddi hatalar yaptığını, ofansif anlamda, üretkenlik anlamında önemli işler yaptıklarını söyleyebiliriz. Maçla ilgili e, aslında çok da fazla böyle ölçü kabul edip konuşmaya gerek yok. Yani bir tarafta baktığınızda dört haftadır kazanamayan Adana Demirspor, bir tarafta e, artık e, son maçlarını oynayan bazı futbolcular ve Torrent diyelim, E, istatistik yapmaya çalışıyor. İşte on birinci sırada aldığı takımı yine on birinci sıraya getirdi. Ya da onun aldığı hafta on üçe düşmüştü herhalde. E, on dört galibiyet, dokuz beraberlik, on dört mağlubiyet. Böyle bir e, tablo karşımızda Torrent'te. Çağlar Bey ve Metin Bey, çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için. E, katıl butonuyla destek veren tüm izleyicilere de, e, anlık destek veren, e, süper sticker desteğiyle destek olmaya çalışan tüm izleyicilerimize tekrar tekrar teşekkürler. Yani keyif aldım ben e, futbol adına, öyle söyleyeyim. Özellikle de taraftarlar adına çok sevindim çünkü e, son maçta Galatasaray'ı kendi evinde yalnız bırakmadılar. Haftaya Antalya deplasmanıyla Galatasaray e, ligi tamamlayacak ama e, hatırlamak istemediğimiz bir sezon olarak e, herhalde uzun süre hafızalarımızda kalacak. Çünkü maçtan önceki eleştirilere de katılıyorum. Tabii ki işte Torrent'in bu maçta yine tecrübeli oyunculara e, şans verip işte Barış Alper Yılmaz gibi, Morutan gibi e, oyunculara e, sırt çevirişi veya işte e, on bir tercihi, bütün bunlar konuşulur, tartışılır ama haftalar önce Torrent hakkında söylediğim şeyler geçerli. Yani artık o belli bir noktadan sonra kendisi için e, nasıl istatistik anlamda kendimi daha iyi burada e, ifade ederim, nasıl daha çok maç kazanırım, yani genç oyuncu kazanmak veya e, işte gelecek için Galatasaray adına bir şeyler, kazanımlar elde etmek yerine kendisi için biraz daha e, bu maçları e, düşündüğünü anladık. Yani şu maçta da her şey olabilirdi. Birçok hata yapıldı ama burasına artık fazla girmenin bir manası yok. Çünkü sizlerin de artık oyunda sadece keyif olarak maçı izleme dışında bu sezondan çok e, hatırlayacağınız bir şeyler kaldığını düşünmüyorum. E, benim bu maç özelinde söyleyeceğim, Kerem ilk yarıda ezdiği toplara rağmen e, ikinci yarıda Gomis'e attırdığı e, gol akıl doluydu. İşte o arkaya çıkarışı, Gomis'in sol ayağıyla vuruşu, e, bunlar önemli. E, iki haneli spiker arkadaşın e, hatırlatmasıyla işte Yasin'den sonra, Yasin Öztekin'in ardından iki haneli e, gol rakamına ulaşan ilk yerli oyuncu olmuş uzun yıllar sonra. Bu da aslında Galatasaray'ın geldiği durumu bize gösteriyor. E, Gomis'in yine işte e, sayılmayan golü on oluyordu herhalde. dokuz golde e, kaldı. E, bunlar Galatasaray'ın istatistiksel anlamda neden burada olduğunun da aslında birer kanıtı. Yani en çok gol atan oyuncunuz on, sonradan sezonun ikinci yarısında aldığınız oyuncu beşi penaltıdan işte dokuz gol atabiliyorsa e, Galatasaray'da bir şeylerin zaten doğru düzgün gitmediğinin kanıtı. E, eskiden orta saha oyuncuları çift haneli rakamlara ulaşırdı. Golcü oyuncular e, yirminin üzerine çıkardı şampiyon olan Galatasaray'da. Maalesef durum bu. Bu sezon yapılan hatalarla, işte sevaplarıyla, günahlarıyla artık hatırlamak istemediğimiz bir sezon olarak hafızalarda kalacak bir süre ve inşallah daha sonra elde edilecek olan başarılarla unutulacaktır diyelim. Başkan Burak Elmas'ın öğlen saatlerinde bir basın toplantısı vardı. İlk yarım saatini takip edebildim. Ee, sorulara verdiği cevaplar, e, bu son umarım Galatasaray Başkanı olarak e, toplantımdır demesi. Yani bunlar bana daha önceki toplantıları anımsatıyor. Yani ertelenen seçimlerden önce yine aynı e, cümleleri duymuştuk. E, yani samimiyetsizlik yine devam ediyor. Neden diyeceksiniz? Sanki hafta başında Papermoon'da ben buluşmadım e, Adnan Öztürk'le, diğer yöneticilerle. Tekrar aday olmak için nabız yoklamadım da bugün çıkmış diyorsunuz ki işte ben başından beri aday olmayacağımı söyledim, seçime girmeyeceğimi söyledim. Şimdi de söylüyorum. O iş öyle değil sevgili Burak Elmas. Adaylığı e, düşündün e, ve yönetim oluşturmaya çalıştın. Ama aradığın desteği camia içinde bulamayınca, e, daha doğrusu e, kimse destek vermeyince mecburen e, bugün bu açıklamayı yapmak durumunda kaldın. O yüzden e, bence yine samimiyetsizlik akan bir aç, e, basın toplantısı oldu. İçinde bazı cümleler de var taraftarların takıldığı. İşte Florya'da iki ayrı Galatasaray falan filan. E, Fatih Terim'i göreve getirirken bilmiyor muydun sevgili Elmas? Florya'da Fatih Terim'in çalışma stilini veya e, Florya'da on, ondan izinsiz hiçbir şey olmadığını, olmayacağını. Bütün bunlar e, işte iş bittikten sonra işin bahaneleri. Birkaç tane daha şey vardı ama artık Burak Elmas'ın açıklamaları üzerinde fazla da yorum yapmak istemiyorum. Çünkü ben hala on bir Haziran tarihinde seçim orada olduğunu görmeden Galatasaray Lisesi'nde Galatasaray'da seçim olacağı konusunda hala tepki, temkinli yaklaşıyorum. Yani bugün Burak Elmas işte hafta başında anlattığım gibi nabız yoklayıp adaylık e, düşüncesini açıklayıp destek bulamayan Burak Elmas bugün çıkmış diyor ki ben aday olmayacağım, başından beri söyledim. E yarın öbür günde yine birisi mahkemeye verip de herhangi bir sebepten, bilemiyorum çünkü e, yine incir çekirdeğini doldurmayacak sebeplerden seçimler sürekli iptal edilip ertelendiği için şimdi yarın öbür günde yine böyle bir durum olursa on bir Haziran'dan önce Burak Elmas çıkacak diyecek ki e, ne yapayım ben işte başından beri e, aday olmayacağımı söyledim, seçimin yapılması için karar üstüne kararlar aldım, ben ne yapayım diyebilir. Şaşırır mıyız? Ben şaşırmam. O yüzden e, hafta başında, geçen hafta başından beri adaylık için nabız yoklayıp e, aradığı desteği bulamayan Burak Elmas'ın bugün ben aday olmayacağım zaten başından beri öyle bir düşüncem yok demesi de e, bana yine şaşırmayacağım bir e, açıklama olarak geliyor. Fazla da kalp kırmak istemiyorum. Gerçekten artık bu işler benim canımı sıkıyor. Yorumlamak da istemiyorum. Farkındasınızdır. Böyle haftada bire düşürdüm yayınları. Çünkü yani e, dün de mesela işte dün gece gelişmeler işte Dursun Özbek aday olacak falan. İnanın duyduğum andan itibaren yine bu işin e, olmayacağını e, düşünerekten yayın yapmak istemedim. Yani daha doğrusu bir açıklasın, netleşsin yani. Sürekli ben aday olacağım, aday oluyor, Dursun Özbek geliyor falan filan. Ya geçmişte yaşananlar unutuldu. Yani Galatasaray'da her şey değişti falan filan. Dursun Özbek kurtarıcı kahraman pozisyonunda geri döner veya geri dönmesi istenir oldu. Böyle bir durum var. Yani e, bütün bunlara girersem çok kalp kırarım. O yüzden fazla kalp kırmak istemiyorum bu akşam. Ama perde arkasında yaşananları size birazcık kendi bakış açımdan dilim döndüğünce anlatmak istiyorum. Ne kadar başarılı olabilirim, ne kadar anlatabilirim bilemiyorum ama umarım e, kelimeleri düzgün ifade edip e, diyorum ya fazla da bu işlerde böyle işte reyting yapmaya çalışmadan veya işte e, sürekli böyle e, ne bileyim işte şunu anlatacağım, bunu anlatacağım, olay şu geliyor, başkan şu oluyor falan filan böyle sizleri kandırmadan bir şeyleri anlatmak istiyorum. Çünkü bu işe çok açıkça söyleyeyim başından beri çok büyük böyle beklentilerle yapmıyordum zaten. Burada biraz içimi dökmek için, biraz sizlerle birlikte olabilmek için, biraz da hani bu kırgın olduğum meslekten bir şekilde uzaklaşıp buradan sizlere sesimi duyurmak için açmıştım. O yüzden her gelişme sonrasında böyle ani yayınlar yapmıyorum, reaksiyonlar vermiyorum. Kusura bakmayın. Ama geçen haftadan beri yaşananlar Galatasaray'da artık çürümüşlüğün, dibe vurmuşluğun bir göstergesi benim açımdan. Neden diyeceksiniz? Yani dünkü gelişme yaşanırken bile işte Dursun Özbek'in otelinde işte isimler buluşuyor, konuşuyor falan filan. Orada e, yine Serdar Güzelaydın ismini görünce mesela inanın artık e, bu Galatasaray camiasında olup biten hiçbir şey. Ben şu e, affedersiniz şuradan yine kapatayım, e, internet kasıyor. Diğer şeyden açınca mecburen burada herhalde becerebilirsek yayın kasmasın diye. Yani Galatasaray'da masada oyun kurucu pozisyonunda B I P Spor'un işte size bahsettiğim o sahibi Serdar Güzelaydın'ı böyle Galatasaray camiasına çok önemli bir şahısmış gibi masalarda oyun kurucu olarak görünce ve bu isimlerin de o isimle aynı masalarda buluştuğunu falan görünce onu, onun e, olduğu masalarda yorum yapacak bir şey kalmıyor. Çünkü bazı insanları kırmam gerekir o zaman. Ee, bazı insanları fena kırmam gerekir. Çünkü işte Fatih Terim mesela Fahri menajerliğine soyunmuş Serdar Güzelaydın. Onun olduğu masadan sonra hemen Fatih Terim yine Galatasaray'a konuşuluyor. Yani Serdar Güzelaydın'dan medet umuyorlar herhalde. Ee, tekrar Galatasaray'da görev almak için falan. Böyle enteresan işler oluyor. O yüzden dün de haber haberlere şöyle muhabir arkadaşların geçtiği haberlere bakınca işte bu ismi görünce yine B I P çetesinin Galatasaray'ı e, sarıp sarmalayıp böyle oyun kurucu pozisyonlarına geldiğini görünce kendi içimden yazıklar olsun dedim. Başka bir şey demedim. Hiç yorum yapmaya bile gerek duymadım. Çünkü e, şunu çok iyi biliyordum ki Sayın Eşref Hamamcıoğlu adaylıktan çekilmediği sürece Dursun Özbek bu seçime aday olarak girmeye cesaret edemeyecek. Yani bu çünkü iki kere iki dört gibi bir şey artık. Dursun Özbek'in kendisine aylardır gelen tüm üyelere veya işte Dursun Özbek'i kurtarıcı olarak gören tüm üyelere e, perde arkasına, kulis arkasından verdiği yanıt ben tek aday olarak e, eğer e, benim ismim altında birleşilirse tek aday olarak girersem girerim yoksa girmem şeklindeydi verdiği yanıt. Bunun da sebebi Mustafa Cengiz'e karşı iyi ki baskın seçim olmak üzere e, iki kez seçim kaybeden Dursun Özbek'in artık üçüncü bir hayal kırıklığı, üçüncü bir seçim kaybetme e, düşüncesinden çekinmesi ve korkması. E, bu nedenle girmeyeceğini adım gibi biliyordum. Daha doğrusu Eşref Hamamcıoğlu'nun çekilmeyeceğini e, adım gibi biliyordum. Tam da bugün tahmin ettiğim gibi oldu. Sayın Eşref Hamamcıoğlu yaptığı açıklamayla e, biraz da gönderme yaparak, e, daha önce yaşanan iptal sürecine gönderme yaparak çekilmeyeceğini açıkladı. E, kişisel tercihidir ve saygı duyulması gerekir. Seçimi kazanır veya kazanmaz Sayın Eşref Hamamcıoğlu, bilemem ama kişisel kararıdır. Ee, bunu yanlış bulanların da bana göre saygı duyması gerekir Sayın Eşref Hamamcıoğlu'nun bu kararına. Yanlış bulanlar diyorum çünkü şöyle bir baskı var Eşref Hamamcıoğlu'nun üzerinde. Ee, işte Metin Öztürk'ün kabul ettiği konuşuluyor ki Cemal Özgörkey'in de açıklamaları var, bugün düştü basına, takip etmişsinizdir. Ee, Metin Öztürk'le Eşref Hamamcıoğlu'na Dursun Özbek, Özbek'in gelin yardımcılarım olun, birleşelim. Benim adaylığım, başkan adaylığım altında bu seçime tek aday olarak girelim. Galatasaray'ın bu zor gününde hepimiz işte birlikte olalım diye bir çağrıda bulunduğu e, belirtiliyor. Hatta Cemal Özgörkey de işte e, yaptığı açıklamada işte e, Galatasaray'da birliktelik birliktelik deniyordu. Hani destek deniyordu. İşte Dursun Özbek'in önerisi bu ancak e, kabul görmedi. Sayın Eşref Hamamcıoğlu hala cevap vermedi gibilerinden bir açıklama yapmış. Evet, doğrudur. Sayın Eşref Hamamcıoğlu da akşam saatlerine öğleden sonra bir açıklama yaparak e, seçimde adaylığının geç, e, devam ettiğini açıkladı ve çekilmesinin söz konusu olmadığını belirtti. Şimdi e, Eşref Hamamcıoğlu'na bu yüzden e, kızan taraftarlar var tabii sosyal medyada, üyeler var. Yani neden bu birlikteliğe yanaşmıyor diye. Yani e, bu artık adaylığını koyan Sayın Eşref Hamamcıoğlu'nun sorumluluğun sorumluluk aldığı bir şey. Metin Öztürk de dün gece e, yani bu işi doğrulamadı ama Cemal Özgörkey'in açıklamalarından anlıyoruz ki Metin Öztürk e, biraz daha ılımlı, yani Eşref Bey kabul etse o da kabul edecek gibi. Zaten Dursun Özbek'in de daha önceden listesindeydi kaybettiği seçimde. E, ama Eşref Bey bu işi kabul etmeyince sanki oyun bozucu durumuna düştü. Şu anda vaziyet bu. Yani burada şu anda iki adaylı bir seçim. Eşref Bey çekilmeyince Metin Bey de çekilmiyor. Çünkü Dursun Özbek e, girmiyor dolayısıyla seçime Eşref Bey girdiği için. E, şu anda iki adaylı kalacak gibi bir durum. Çünkü o bir reklamını yapmaya çalışan şahıs ve seçimi iptal ettiren şahıs, kime hizmet ettiği bana göre belli olan e, şahıs adaylıktan çekildi bugün. Ve Eşref Hamamcıoğlu ile Metin Öztürk şu anda şekil olarak yine baş başa kalmış durumda. Şimdi bu saatten sonra artık bu işin tüm sorumluluğu bu iki adaydadır. Yani e, kendilerine birleşme teklifi yapıldı, kabul etmedi Sayın Hamamcıoğlu. Demek ki kendisine güveniyor. Yani burada e, ortada bir tablo var. Bu tabloda Sayın Eşref Hamamcıoğlu'nun kendi ekibine, kendisine güvendiği, E, konuşulanın aksine bu işi başaracağını ve gerekli kaynakları e, yaratacağını düşündüğü ve bu nedenle de adaylıktan çekilmediği veyahut da birleşmeyi kabul etmediği gözüküyor. Tabii daha detaylı bir açıklama yaparsa Sayın Hamamcıoğlu, Dursun Özbek'in teklifini neden reddettiği konusunda onu da dile getirir, yorumlarız. Ancak görünen o ki Sayın Eşref Hamamcıoğlu Cuma günü listesini teslim edecek ve seçime başkan adayı olarak yine girecek. Şimdi biz geçen programda konuştuk, dedik ki işte bazı beklentisi olan çevreler de var, işte Aralık'ta bu seçim tekrarlanır, bir sene sonra zaten dayanamaz, iki başkan adayının da yönetim listelerini yetersiz bulan birçok üye var. Endişelerinde de yer yer hak veriyorum çünkü yönetim listelerinin biraz daha güçlü olmasını ben de bekliyordum. Ancak e, görünen o ki Sayın Eşref Hamamcıoğlu yeterli buluyor. Sayın e, Metin Öztürk de işte e, yeterli buluyor ki hala adaylıktan çekilmedi. Böyle bir durum var. Tabii perde arkasında bu işte Galatasaray'ı bütünleştirip birleştirmeye çalışan ve bu işe kafa yoran e, Galatasaraylılar da var. Yok değil. İşte biraz önce ismini zikrettiğim e, Sayın Cemal Özgörkey. E, yine daha önce başkanlığa adaylığını koyan Sayın Ozan Korkut. Yine Ozan Korkut'un listesinde ikinci başkan olmayı kabul eden ki Adnan Polat'a karşı az bir farkla seçimi kaybeden, çok yüksek bir oy alan Sayın Adnan Öztürk, daha önce yöneticilik yapmış, başkan yardımcılığı yapmış bir isim. Şimdi bu isimler hala harıl harıl şu saatlerde bile eminim telefonlarda birbirleriyle e, yine camia içinde konuşuyorlar, buluşuyorlar. Günlerdir e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Kulağıma geliyor sürekli. E, ve bir türlü o destek camia içinde o büyük destek sağlanamıyor. Ama sürekli insanlar formül arayıp, formül oluşturmaya çalışıp yine bunların içinde e, Ahmet Yüce Ocaklı'yı da sayabilirsiniz. Yani o da işte bir Dursun Özbek'le işte altında çatı alt, adayı altında birleştirmeye çalışıyor. E, bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ama e, gördüğüm kadarıyla işte Sayın Ozan Korkut'a, Sayın Adnan Öztürk'e, Sayın Cemal Özgörkey'e bu fırsat tanınmıyor. Yani e, bu isimler bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama camia genelinde, camia içinde e, pek böyle aradıkları o e, kendileri gibi bu işe heyecan duyan e, isimler ortalıkta gözükmüyor. E, Sayın Eşref Hamamcıoğlu'nun da bu isimlerle aslında görüştüğünü duyuyorum. Ama Daha önce yönetim kurulunu kurduğu için sanki e, onları böyle teker teker istiyor da böyle bir birleşelim, hani bir e, güç birliği yapalım şeklinde değil gibi. Yani çünkü birisiyle hani e, davet ediyorsanız daha önceki başkan adayıysa bir de o mutlaka bir ekibi vardır, projesi vardır. E, daha önce zaten Cemal Özgörkey ile Eşref Hamamcıoğlu biliyorsunuz geçen seçimde aynı listede girdiler. Burak Elmas'a karşı kaybettiler. Sonra araları bozuldu gibi, yani Cemal Bey ayrıldı. E, artık dedi e, Eşref Bey'in listesine değilim ama yani işte sekiz dokuz ay önce kader birliği yapmış insanların tekrar bir araya gelmemesi için bir neden yok. E, keza Ozan Korkut'un, Adnan Öztürk'ün. Yani bunlar Galatasaray e, eğitimini, Galatasaray etiğini iyi bilen, bu Galatasaray terbiyesini iyi almış insanlar. Ben eminim ki şu anda e, bunun üzüntüsünü yaşıyorlar. Yani hep birlikte bir şeyler yapamamanın üzüntüsünü yaşıyorlar. Ve son ana kadar da çabalayacaklar eminim. Ama şu an gelinen noktada anladığım kadarıyla bir tıkanma söz konusu. Yani hala çözülebilmiş bir şey yok. İşin ilginci Serdar Güzelaydın gibi bir adam Galatasaray'da böyle önemli isimler varken kendisine o masalarda oyun kurucu olarak yer bulabiliyor. Yani e, Dursun Özbek'e, ben Sayın Özbek'e buradan defalarca uyarı yapmama rağmen, kendimce defalarca anlatmama rağmen hala bu isimlerle yan yana gelebilmeyi, bu isimleri yanında oyun kurucu olarak e, e, sergilemeyi sakınca görmüyor. Sergilemekte sakınca görmüyor. E, o zaman da işte benim e, anlam veremediğim durumlara gidiyor iş. Yani kendisine bir insan zarar verdiğini göre göre, bile bile hala nasıl bu, is- bu isimleri yanında, bu ismi yanında barındırır? Veya işte Ozan Korkut'a, Cemal Özgörkey'e teklifler giderken, hani gelin birlikte olalım derken, e, ben bu veya Adnan Öztürk'e bu önemli isimlerin de Serdar Güzelaydın'ı o masada görmek istemediklerini çok iyi biliyorum. Ve olumlu ya da olumsuz cevap vermeyip tabii ki e, oturalım konuşalım derken doğru insanlar olması kaydıyla bir araya gelme teklifine sıcak baktıklarını, aksi takdirde zaten Serdar Güzelaydın'la bu saydığım isimlerin e, değil aynı yönetimde, aynı atmosferde bile bulunmaları çok çok zor geliyor bana. Yani o yüzden e, işte Sayın Hamamcıoğlu, Sayın Korkut, Sayın Özgörkey, Sayın e, işte Adnan Öztürk gibi isimler aslında Galatasaray'ın iç dinamiklerini çok iyi bilen, Galatasaray'a neyin zarar verip zarar vereceğini, neyin vermeyeceğini çok iyi süzebilen, e, bu tedrisattan geçmiş isimler. Ancak günümüz şartlarında öyle bir e, duruma gelindi ki e, işte daha önce taraftarın kampanyalar e, yaparak işte yönet, e, yönetim şeyde seç, kongrede, seçimlerde, genel kurulda büyük tepki alarak e, kaybeden Dursun Özbek bile şu anda kurtarıcı e, olarak görülür hale geldi Galatasaray camiasında. Şartlar e, buna doğru Galatasaray taraftarını da itti. Çok ilginçtir. E, çünkü her gelen yönetim o kadar kötü e, bir kötülükte zirve yaptı ki artık e, bazı şeyler unutuldu. Öyle söyleyeyim. Yani Dursun Özbek bile kendisinde çatı aday olarak camiada tek aday olma e, hakkını görebildi. Öyle söyleyeyim. E, bunu kendisi ve yakınları kendinde görebilir ama bir de realite var, gerçek var. Galatasaray'da iki seçim kaybetmiş Dursun Özbek'ten bahsediyoruz. Yani ilginç işler oluyor, ilginç şeyler oluyor Galatasaray camiasında. Ama gelinen noktada e, değişen bir şey yok. Adamın biri çıktı Kazakistan'dan geldi, karıştırdı. Kime hizmet ettiği, hangi siyaset, siyasilerle birlikte olduğu, bu işin kime yaradığı e, apaçık ortadayken ve tırnak içinde söylüyorum, bu seçimin hala yapılıp yapılmayacağı e, bende oldukça kuşkulu bir şekilde e, devam ederken e, benim nazarımda hala bu Galatasaray içi siyasetin Galatasaray'ın faydası konusunda buluşamaması ve güzelim Galatasaray'ı kimlerin masada oyun kurucu olarak yönetmeye çalıştığını görmek beni çok çok üzüyor. Yani keşke bu bahsettiğim isimler şu anda beni izliyor olsalar ve benim aslında ne demek istediğimi birazcık düşünseler. E, çok isterdim bunu. Bilmiyorum, belki iletirler kendilerine. Ama durum bu. Yani e, görünen maalesef bu ve bu iş e, uzun yıllar bu şekilde anılacak. Bu sorumlular e, elbet bir gün e, tartışılacak, konuşulacak. Umut ediyorum ki Cuma gününe kadar bir ortak akılla, bir ortak e, Galatasaray e, yararına ortak bir faydada buluşurlar. Ve tekrar ediyorum, şu anda şu saydığım isimlerden e, kimin başkan olacağından ziyade nasıl güçlü bir yönetim oluşturacakları bence çok daha önemli. Yani böyle başkanlık egosu veya işte ikinci başkanlık, yöneticilik, bunların bir kenara bırakılıp Galatasaray'ın bu zor durumdan hep birlikte el birliğiyle kurtarılması gerekiyor. Çünkü şu anda elli milyon euroya halledebileceğiniz bir işi sekiz on ay sonra ya da bir iki sene sonra yüz, yüz elli, iki yüz milyon eurolara halledemeyebilirsiniz. Böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. O, o yüzden ondan sonra da işte ben demiştim demek veya işte uyarmıştım demenin hiçbir anlamı kalmıyor. Maalesef e, durum her geçen gün daha da kötüye gidecek gibi gözüküyor. Her anlamda, yani e, mali anlamda da takım olarak da bakın transfer dönemi başlayacak.
Galatasaray'ın daha başkanı kim olacak, yöneticisi kim olacak futbolda, teknik direktörü kim olacak, hangi oyuncular transfer edilecek, hiçbir şey belli değil. Yani şu an bunları geçtik, yani bir tepede bir birliktelik sağlansa hiç olmazsa e, bu saydığınız isimler, işte dün Erden Timur'un ismi geçiyor. Bunlar çok değerli isimler. Galatasaray basketbolunda neler yaptığını görüyorsunuz. Yani bu insanlardan neden Galatasaray daha fazla faydalanmasın, daha çok hizmet etmeleri sağlanmasın? Ama e, bir türlü bu birliktelik sağlanamıyor. Ben de buna çok şaşırıyorum açıkçası. Çok da üzülüyorum. E, bu yayında birazcık size olayın, madalyonun arka yüzünü anlatmaya e, çalıştım. Yani insanların çabaladığını bilin. Son dakikaya kadar da çabalayacaklar, bunu bilin. Ama bir türlü o birliktelik ne yazık ki sağlanamıyor. İnşallah bu önümüzdeki e, kırk sekiz saat içinde güzel gelişmeler olur ve Galatasaray layık olduğu şekilde yönetilmeye başlar. Çünkü çok çok önemli seneler Galatasaray için. İnşallah bu seneler heba edilmez. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni tuşlarına basmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Hepinize sevgiler, saygılar, hoşça kalın.